Esnaf ve Sanatkârlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri ortağı esnaf ve sanatkarların gecikme faizlerinden vazgeçilmesi ve ana para borçlarına 18 ay taksitlendirme imkanı sunulması esnafa rahat nefes aldıracak. TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken de konuyla ilgili açıklamasında, "Yeni yapılandırma ile borcunu ödeyemeyen tüm esnafımıza ikinci bir şans doğdu. Bu yapılandırma ile borçlar rahatlıkla ödenecek, esnafımız ise önünü görüp işine bakacak. Pandemiyle mücadele ederken birçok esnafımız iş yerlerinin kapalı olması sebebiyle alınan krediler zamanında ödenemediği için zor bir süreçten geçiyordu. Bu karar ile artık yapılandırması bozulan ve kredi borcu olan esnafımız borçlarını faizsiz ödeme imkanına kavuşmuş olacak. Bu sağlanan yeni imkanı esnaflarımız iyi değerlendirerek yeniden yapılandırmaları kısa sürede yapmaları faydalarına olacak. Borçlarını ödemeye devam eden esnafımız da unutulmadı. Bu yeni yapılandırmayla daha önce borçlarını yapılandıran ve taksitleri devam eden esnaf ve sanatkarlarımızın da kalan taksitlerini faizsiz şekilde 6 ay süreyle ötelenmesi de ayrı bir sevincimiz oldu. Halk Bankası'nın bu uygulaması diğer özel ve kamu tüm bankalara örnek olmalı" dedi.